Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım? İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. Ee, keyifli, böyle tatlış bir haftaya e, giriyoruz. Güzel açılar var, güzel etkiler var. Bu hafta daha fazla Venüs'ün açıları gökyüzünde hakim olacak. İşte nasıl olacak? Venüs'ün Jüpiter'de güzel bir kontağı olacak. Venüs işte Boğa burcuna geçiş yapacak vesaire ve çok böyle güzel açılar var. Venüs'ün eğer açıları etkinse o zaman karşımıza ne çıkacak demektir? Para, aşk, sevgili, mutluluk, keyif, haz. Daha fazla böyle bu temalar e, bizim ondan sonra gündemimizde yer alacak demektir e, hafta boyunca. Şimdi özellikle şöyle bir haftanın geneline baktığımızda bir kere bir Venüs-Jüpiter sekstili var. Çok güzel bir açıdır Venüs-Jüpiter sekstili. E, Perşembe gününe kadar etkin olacak özellikle. Bu ne getirir? Bu bir kere her şeyden önce bir para getirir bize her şeyden önce. Yatırım fırsatları getirir. Yaraları çabuk iyileştirir. E, tatlıya düşkünlüğü arttırır. Kilo aldırabilir. Sevgili buldurur. Ondan sonra Venüs-Jüpiter sekstilleri. Beklenmedik böyle sürpriz paralar gelebilir. E, iyi haberler alınır. Mutlu gelişmeler yaşanır. E, iyi insanlarla karşılaşırız. Güzel destekler alırız Venüs-Jüpiter kontaklarında. Kendimizi iyi hissederiz. E, çıktığımız böyle sosyal ortamlar bize daha eğlenceli gelir. Daha keyifli gelir. Daha mutluluk verici gelir bu Venüs-Jüpiter kontaklarında. Şimdi paraya burası özellikle bu hafta finans anlamında yani e, dünya genelinde de böyle umut verici işaretler de görülebilir. E, hem borsada ondan sonra hem de genel anlamda bir menkul piyasasında e, böyle insanların yüzünü güldürecek ondan sonra gelişmeler söz konusu olabilir. Ee, özellikle Venüs biraz da değerli madenleri temsil ettiği için biraz bir altını e, mercek altına alıp incelemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Sonrasında bu hafta Venüs Boğa burcuna geçiş yapıyor ve dört Temmuz'a kadar Boğa burcunda seyahat edecek. Şimdi hal böyle olunca Venüs Boğa'da yönettiği bir pozisyonda. Yani kraliçe tahtına çıkıyor bir nevi aslında. Ee, ya da Venüs kendi evine geri dönüş yapıyor demek de hiç de hata olmaz. Ee, bu Venüs'ün en konforlu, en iyi hissettiği alandır arkadaşlar. Ee, dört Temmuz'a kadar hayatımızın pek çok alanında güven, huzur, güzellik arayışının arttığı, e, zevk ve keyif duygusunun yükseldiği, ondan sonra çok tatlı, çok böyle güzel, e, keyifli bir süreç olacaktır dört Temmuz'a kadar. Özellikle Venüs tabii ki ilişkileri temsil ettiği için ilişkiler açısından baktığımızda e, ilişkilerde daha fazla sadakat, güven duyguları ön plana çıkmaya başlar.
Ee, böyle geçici flörtler, ay şunda üç gün takılayım, bunda bir kahve içeyim, ay bunda yatıp kalkayım değil. Böyle daha böyle sadakatli, uzun soluklu ilişkiler, ortaklıklar, işbirlikleri gündeme gelebilir sevgili arkadaşlar. İlişkiler de böyle ay çabuk çocuk başlasın falan da olmaz. Böyle yavaş yavaş bir Türk kahvesi tadında, tadını çıkara çıkara ondan sonra ilişkilerin başlama süreci e, uzun olur. E, bu venüs boğa süreci içerisinde. E, daha böyle e, partnerle güzel vakit geçirmek, sevgiliniz varsa eğer doğa yürüyüşleri yapmak, e, birlikte keyifli vakit geçirmek, ondan sonra işte birlikte yemek pişirmek, birlikte daha fazla ortak paydada buluşmak partnerle daha güzel, daha keyifli bir hal alır e, venüs boğa burcundayken. E, ayrıca tabii ki bu dönem sadece ilişkiler değil, verimli ortaklıkların da başlayabileceği bir zamandır. E, bu anlamda da yine böyle keyifli olacaktır eminim ki. E, birikimlerimizi çok rahat, güzel bir şekilde değerlendirebiliriz. Paramıza para katabiliriz. Finansal açıdan güzel gelişmelerle karşılaşabiliriz. E, biraz da böyle orta uzun vadeli yatırım planlarının peşinde koşabiliriz. Bu venüs dört boğa süreci, dört Temmuz'a kadarki süreçte e, finansal açıdan güzel fırsatlar karşımıza çıkacaktır. E, güzellik, sonuçta venüs güzellik ve estetikle ilişkili biliyorsunuz ki boğada güçlü olduğu bir yerde. E, hal böyle olunca işte oramı yaptırayım, buramı yaptırayım, şöyle ondan sonra saçım yapılsın, şöyle memem olsun, şu kalçam şöyle olsun falan filan. Tüm böyle estetik ve güzellikle ilgili işleriniz için dört Temmuz'a kadar gökyüzü oldukça böyle destekleyici olacaktır. Fakat venüs boğanın şöyle bir handikapı olabilir. Ee, tabii ki keyif, zevk, haz odaklı bir süreç bu. Ve tabii ki yeme içme e, de biraz artabilir. Hal böyle olunca biraz kilo da alınabilir. Dikkatli olmaya, dikkatli olunmasında fayda olduğunu düşünüyorum. E, keyifli tatlı bir süreç. Ben venüs boğa süreçlerini severim. Atılan her adımdan keyif alarak atma ihtiyacını anlatır çünkü bize. O yüzden severim. Bunun dışında başka neler var bu venüs boğanın dışında? Özellikle Perşembe, Cuma, Cumartesi Merkür Mars sekstili kontağı var. Bir de bu hafta çok fazla sekstil açı var. Yani bu şu anlama geliyor. Hafta boyunca diyelim ki siz bir iş yapmak istiyorsunuz. Demek ki araya birileri girecek. O işi yapmanız için. Bir yardımcı, bir ulak, bir haber verici, böyle bir, bir iş bağlayıcı, bir komisyoncu, böyle birileri araya girerek işler daha fazla hızlı bir şekilde çözülecek. Destek bulunacak demektir. Şimdi özellikle Perşembe, Cuma, Cumartesi günü Merkür, e, Mars kontağıyla hızlı karar alacağımızı gösteriyor. E, çözüm odaklı düşüneceğimizi gösteriyor. E, Merkür Mars kontaklarında ani planlar yapılabilir. Hızlı kararlar alınabilir. Alınan kararlardan da pişmanlık duyulmayacak kararlar açıkçası e, olacağını gösteriyor her şeyden önce. E, hızlı düşün, hızlı karar al, hızlı aksiyona geç.
Hızla ondan sonra işlerini hallet. Hızlı organize et. E, hızla bir seyahat planı yap. E, hızla bir organizasyon yap. Fikirler hakkında hızlı hızlı gelsin. Merkür Mars bize bunları getirir. Bunların dışında hafta sonu özellikle bir Merkür Jüpiter kavuşumu yaşayacağız. Çok tatlıdır. Çok severim Merkür Jüpiter kavuşumlarını da. Çünkü böyle bilgi oluk oluk gelir. Güzel haberler gelir. İyi seyahatler gelir. Keyifli seyahatlere çıkılır Merkür Jüpiter kavuşumlarında. Ee, özellikle Merkür Jüpiter kavuşumu e, ikizlerde yaşayacağımız için e, çok fazla böyle aklımıza acayip böyle para getirecek fikirler gelebilir. Hafta sonu özellikle cuma, cumartesi, pazar, hatta biraz da pazartesi e, aklınıza gelecek olan her şeyi bir not almanızda fayda olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlar. E, Merkür Jüpiter kontaklarında sınavlara gireceksiniz, başarılı olur. Bir yola çıktınız, trafik hiç olmaz, hop kendiliğinden açılır. Bir toplantıya gidersiniz, acayip böyle verimli geçer. Bir ürün satmak istiyorsunuzdur. Satış, pazarlama, reklam, tanıtım, halkla ilişkiler gibi işleriniz vardır. Güzeldir. Web sitesi açmak istiyorsanız güzeldir. Bir, bir dijital projelerinizi hayata geçirmek istiyorsanız güzeldir. Ee, işte ne bileyim bir sosyal medya hesabı, bir influencer olmak istiyorsunuz. Bu Merkür Jüpiter kavuşumu şahanedir. Her türlü ticari anlaşmalar için çok güzeldir. Eğitimler için çok güzeldir arkadaşlar. Severim ben Merkür Jüpiter kavuşumlarını. Bu hafta genel havası iyiymiş gibi duruyor. Hatta bu hafta böyle dünyada çok önemli ticaret haberlerini de alabiliriz. Ticaretle ilişkili e, konuları da duyabileceğimizi açıkçası gösteriyor. Özellikle bu Merkür Jüpiter'den de e, dolayı söylüyorum. Şimdi bu hafta benden bir video daha, hatta bu hafta benden sevgili arkadaşlar hemen şöyle bir bakıyorum. E, benden iki video alacaksınız. E, bu videolardan bir tanesi Jüpiter'in Yengeç Burcu'na geçişle ilgili detaylı bir video olacak. İkinci video ise Yay burcundaki dolunayla ilgili size bir video hazırlayacağım. Bu hafta kanalda kısacası iki tane video ile karşı karşıya kalacaksınız. Benden şimdilik bu kadar sevgili arkadaşlar. Ha bu arada YouTube'da Foon Media, F, F, Foon Media, F O O N, Foon Medya'da e, Refika Birgül'le bir programımız var. E, Astroloji Talk Show, Türkiye'deki ilk astroloji talk show'unu yapmaya başladım. E, hemen oraya gidip izleyebilirsiniz. İlk bölüm Refika Birgül'leydi. Bu hafta Salı günü yeni bölüm yayınlanacak. Artık her hafta Salı günü yeni bir bölüm yayınlanacak. Ee, izleyin bakalım beğenecek misiniz? Beğenmeyecek misiniz? Çok merak ediyorum. Ay ne olur gidin izleyin olur mu? Hatta paylaşın da böyle arkadaşlarınıza. Neyse hadi ben kaçtım. Görüşürüz. Bay bay.